Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 9. sınıf özel tarihlerle ilgili soru çözümümüze başlıyoruz. İlk olarak özel tarihlerden yine şekil. Bu şekilleri nasıl ayırt ediyoruz arkadaşlar? Bakın bu önemli. En çok yapılan yanlışlardan birisi de bu. Şimdi şekil ayırt etmemizin yolu yarım küreye bakmaktır. Arkadaşlar mesela ekvator çizgisini şöyle çizdiğimiz zaman siyah kısım güneyde fazla, beyaz kısım kuzeyde fazla. Yani beyaz gündüzü temsil ettiği için burada beyaz kısım yani kuzey yarımkürede gündüz uzun. Biz de bizim bulunduğumuz yarımküre düşünürsek kuzey yarımkürede gündüz yazın mı uzun olur, kışın mı? Yazın uzun olur. Yazın öğrendiğimiz tarihlerden hangisi var? Bu 21 Haziran. O zaman ben 21 Haziran tarihiyle ilgili bir sonuç arayacağım. Bakalım bunlar hangisi? Şimdi diyor ki güneşe karşı konumumuz buradayken diyor hangisi yanlıştır? Ekvatorda gece gündüz zaten her zaman eşittir. Bunun bir tarihi yoktur. O yüzden bu zaten doğrudur. Güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik düşer. Evet, 21 Haziran tarihinde güneşin dik ışınları yengeç dönencesine gelir ve oraya dikilen çubuğun gölgesi öğleyin oluşmaz. Aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer. Aydınlanma çemberine bakalım. Aydınlanma çemberi dediğimiz şu. Yukarıdan baktığımız zaman tabi şu kutup dairelerine yani kuzey ve güney kutup dairelerine teğet geçtiğini görebiliyoruz. Kuzey kutup noktasında 6 aylık gündüzler başlar. Kuzey kutup noktasında 6 aylık gündüz. Buralarda 6 aylık gündüzler ekinoks tarihlerinde başlar. Mesela kuzey kutup noktasında 6 aylık gündüz 21 Mart'ta başlar. 23 Eylül'de biter. Güneyde de 23 Eylül'de başlar, 21 Mart'ta biter. O yüzden bu tarih 21 Haziran tarihi olduğu için bununla ilgili bir durum değildir arkadaşlar. Güney yarımkürede kış mevsimi başlar. Bizde yaz başladığına göre güneyde de kış başlar. O yüzden bu da doğru. Yanlış olan deniz seçeneği. Dünya ekseni eğik bir şekilde yıllık hareketini gerçekleştirir. Güneşe karşı konumu sürekli değişir. Yine bu konuma bakalım. Bu sefer bakın ekvatora üst tarafta taralı alan yani gece fazla. Demek ki kuzey yarımkürede gecenin uzun olduğu bir tarih. Kuzey yarımkürede gece ne zaman en uzundur? 21 Aralık tarihinde. Şimdi bu 21 Aralık tarihinde 21 Aralık tarihinde hangisine ulaşılamaz? 21 Aralık'ta güneşin dik ışınları güneydeki dönencededir. Yani Oğlak dönencesинdedir. O yüzden bu doğru. Güney kutup noktasında gündüz yaşanır. Güney kutup noktasında hemen şekile bakabiliriz bunun için. Bakın kuzey kutup noktası karanlık, güney kutup noktası aydınlık. Yani burası gündüzde, burası gecede. O zaman güney kutup noktasında gündüz yaşanır. Doğru. Kuzey yarımkürede en uzun gece Aralık ayı kışın en uzun gece yaşanır. Bu da doğru. Oğlak dönencesine düz bir zemine dikilen çubuğun gölgesi öğleyin oluşmaz. Evet, çünkü dik ışın Oğlak dönencesine geldiği için. Ekvatorda gece süresi gündüz süresinden uzundur. Bunu az önce söylemiştik. Ekvatorda gece gündüz her zaman eşittir arkadaşlar. O yüzden bu yanlıştır.
Dünya güneşin karşısında yukarıdaki gösterilen konuma ulaştığı bir gün için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bu hangi tarih? Bakıyoruz kutup noktalarına güneş ışınları teğet geçmiş. Kutup noktalarına bir önceki sorularda da vardı. Ne zaman teğet geçiyordu? 21 Mart ve 23 Eylül. Yani biz buna ne diyorduk? Ekinoks tarihleri. Ekinoks tarihleriyle ilgili hangi yorumu yapamayız? Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla gelir. Evet, dik ışınlar ekvatora gelir. Ekvatora dikilen bir çubuğun gölgesi öğleyin oluşmaz. O zaman bu doğru. Bir kutup noktasında 6 aylık geceye başlarken diğer kutup noktasında 6 aylık gündüz başlar. Şimdi arkadaşlar kuzey kutup noktasında güneşin doğduğu ve battığı tarihleri buraya yazacak olursak kuzey kutup noktasında 21 Mart'ta doğar, 23 Eylül'de batar. Güney kutup noktasında da bunun tam tersi 23 Eylül'de doğar, 21 Mart'ta batar. Bunlar ekinoks tarihlerdir. O zaman bu doğru bir bilgi oluyor. Dünyanın her yerinde gece gündüz, zaten ekinoksun anlamı gece gündüz eşitliği demekti. Aydınlanma çemberi bütün paralelleri, şimdi aydınlanma çemberini düşünürsek bakın şu aydınlanma çemberi bütün paralelleri iki eşit parçaya böler. Evet, bu da doğru. Dönencelerde öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz. Hayır, dönencelerde tabii hangi dönence olduğunu da tarihe göre şöyle söyleyebiliriz. 21 Haziran'da Yengeç dönencesinde, 21 Aralık'ta ise Oğlak dönencesinde cisimlerin gölgeleri oluşmaz. Ama bu tarih 21 Mart 23 Eylül olduğu için dönenceler değil, buraya ekvator demesi gerekiyor bunun düzeltilmiş hali. O nedenle yanlış olan Edirne'dir arkadaşlar. Gündüz süresinin uzun olduğu dönemlerde güneşin gökyüzünde kaldığı süre daha fazladır. Yani daha uzun süre gökyüzünde kalır. O yüzden gündüz süresi uzun deriz o zaman. 21 Aralık tarihinde 21 Aralık günü yukarıdaki haritada gösterilen merkezlerden hangisinde güneşin gökyüzünde kaldığı süre daha fazladır? Yani gündüz süresi en uzundur. Şimdi bakın Aralık ayı. Aralık ayı bizim yarımkürede gecenin uzun olduğu, gündüzün kısa olduğu tarihse güney yarımkürede de gündüzün uzun olduğu bir tarihtir. Yani biz ekvator çizgisini şöyle yaklaşık çizersek o zaman buralarda gündüz süresi kısa, güney yarımkürede uzun olacak. En uzunu sorduğu için de en güneyde olanı arayacaksınız. Yani 5 numara doğru cevap olacak arkadaşlar. Yani Edirne. Soruyla geçiyoruz. Aşağıdaki tabloda aynı meridyen üzerinde yer alan bazı noktalarda 21 Haziran ve 21 Aralık tarihleri yaşanan gündüz ve gece süreleri verilmiştir. Aynı meridyen üzerinde bunlar arkadaşlar. Buna göre bakalım. Gündüz süreleri verilmiş ve biz bunların yerleriyle ilgili yorum isteyeceğiz. Bakalım ne diyor. Buna göre kentlerle ilgili olarak verilen aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Birinci kent kuzey kutup noktasına en yakın kenttir. Şimdi birinci noktaya bakarsak birinci nokta 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede gündüz süresi uzundur. Bunlardan en uzun hangisi ise o kuzey kutup noktasına en yakındır. O zaman biz birinci kent kuzey kutup noktasına en yakındır. O zaman doğru diyeceğiz. Üçüncüsü Ekvatora en yakındır. Üçüncüsü ekvatora en yakındır. Burada nasıl yapacağız? Farklara bakacağız arkadaşlar. Farklar 19'dan 5 çıktı. 14. 16'dan 8 çıktı. 8. 11, 13 arasında 2 var. 19, 5 yine 14. Bunun ikisi aynı enlemdeler. 14, 14. O zaman en az fark hangisinde var? 3 numaralı yerde. O zaman bu 3 numaralı yer ekvatora en yakındır. Kutuplara bunlar onlara göre daha yakın oluyor. Kuzey kutup noktasına en yakın olan da Haziran'ın 19 saat olduğu için 1 numaralı yerdir. O yüzden bunu da eledik. Dördüncü kentte 21 Aralık tarihinde 5 saat gece yaşanır. 21 Aralık tarihinde 4'te 19 saat gündüz yaşanıyorsa geriye kalan 5 saatte gecedir arkadaşlar. Çünkü 24 saatlik sürenin geri kalanı gündüz ve gece olarak paylaştırılması lazım. O zaman bu da doğru. İkinci kent Kuzey Kutup Dairesi'nin güneyinde yer alır. İkincisine bakalım. Şimdi 21 Haziran'da 16 saat varsa şimdi Ekvator 12. Kuzey Kutup Dairesi'nde de bu tarihte 24 saat gündüz yaşanıyor. 16 saat o zaman bunun güneyinde yer alır. O zaman bu da doğrudur. Beşinci kentte güneş diğerlerinden erken doğar. Aynı meridyen üzerinde gündüzün en uzun olduğu yerde güneş en erken doğar. O zaman hangisinde en uzundur gündüz? 19'da. O zaman 1'de erken doğması lazım. Yani burada 5 dediği için yanlış cevap. O yüzden Edirne doğru cevabımız olacak. 21 Aralık 2020'den 21 Haziran 2021 tarihine kadar geçen aralıkta Türkiye'de neler gözlenmez? Güneşin değişme gözlenmez. Güneşin doğuş yeri sürekli değişir çünkü yıl içerisinde güneşin doğuş batış yerleri ve zamanları zaten değişiyordu. Değişti. Bakı yönü. Biz kuzey yarımkürede dönencelerin dışında olduğumuz için bizdeki dağın bakı yönü hep güneydir. Hiçbir zaman kuzeye geçmez. Yıl içerisinde de hiçbir şekilde değişik olmaz. O yüzden değişiklik gözlenmeyen bakı yönüdür. Sıcak ortalamaları Aralık'tan Haziran'a artar. Cisimlerin gölge boyu Aralık'tan Haziran'a kısalır çünkü açı büyüyor. Gece süresi de Aralık'tan Haziran'a doğru kısalır. Gündüz süresi artar. Bu da değişiyor. O yüzden doğru cevap Bursa'dır arkadaşlar. Bir dahaki soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.